Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, komiteciler.
Ne haber? Sağ ol, sen nasılsın?
Hoş geldin başkanım. Evet. Ne yapıyorsunuz ya? Sen sahalarda mısın oğlum?
Sahalardan çıkamaz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli futbol sever arkadaşlarımız ve futbol camiasının duayenleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten de önemli bir gün. 2 yıllık bu pandemi sürecinin bitmesi ve bıraktığımız yerden tekrar Erhan Aksay turnuvasına başlamak için hep birlikte burada olmamız bizim için çok sevindirici. Ben öncelikle bütün bu futbol camiasına hayırlı olsun diyorum. Bizler oynayacağız ki bizden sonraki gençler de heveslenecek. Biz başkanımla Mehmet Bey'le, Sezai Bey'le,
Müfit Bey'le.
Müfit Bey'le ilk maça çıkacağız. Bir abimizin, Erhan Aksay abimizin başlattığı bu güzel organizasyona bizlerin destek vermesi hepimizi mutlu ediyor. İnşallah Perşembe günü ilk maçı hep birlikte yapacağız. Örnek bir maç yapacağız. Ondan sonra da Antakya merkezde 48 takım, İskenderun merkezde de 16 takımımızla biz ligimize başlayacağız.
16.
Her iki takımda finalistler belli olacak. Her iki ilçede. Daha sonra finali yapacağız. Ben hepimize hayırlı olsun diyorum. Kura çekimine başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Hadi ilk kurayı ben çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Hadi bismillah. Bak bakalım.
Oktay Çağlar. Oktay Çağlar.
Oktay Çağlar yok mu? Oktay'ın yerine ben çekiyorum beyler. Grubunu çekiyorum Oktay'ın yerine. Bu Antakya grubu mu?
Evet.
Al.
C grubu.
Oktay Çağlar. Bir tane daha çekeyim ben.
Samandağ Veteranlar.
Yok mu Samandağ? Yok. İyi, onların yerine de ben çekiyorum.
F grubu.
F grubu. Arkadaşlar hepinize hayırlı olsun. Büyüklük olsun. Hakikaten şampiyon olsun.
Başkanım.